Gelin.
Bendeyiz efendim.
Telefonla çeken yok mu? Yok kıyafet yok. Hemen çekeceğim. Telefonu aşağı, eğil aşağı geçin.
Kim dedi onu çok iyi çekiyorum diye? Ha.
Murat abi çeker. Çeken kim? Murat abi değil mi? Sesinden tanırım onu.
Aldınız mı arkadaşlar?
Tamam mıyız?
Evet. Defne Hanım, sizi röportajı alabilir miyiz efendim?
Şöyle röportajı alalım mı?
Hemen ver bana.
Yana girme, şuraya kaçsana.
Yanımda abi, yanımda adam var.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ben de çok iyiyim.
İddialı bir kostüm elbiseyle geldiniz.
Evet, evet. Ee, tasarımcı arkadaşım Raşit Balcıbağlı'nın kıyafeti. Ee, özenerek hazırladı ekibim, birlikte çalıştığım. Yine bu geceye. Siz de beğendiyseniz ne güzel.
Evet efendim, yine magazin masalarında vücudunuz konuşulacak diyebileceğiz bu kıyafetle beraber de.
Yani iyi konuşulduğu müddetçe hiçbir sakıncası yok. Çok sağ olun.
Çin seyahatiniz ne oldu efendim? Hemen onu soralım.
Bekliyoruz. Araştırmanın bitmesini bekliyoruz.
Hı hı.
E, dünya çapında gerçekleştirilen bir çalışma.
Evet. Hı hı.
Haber bekliyoruz. Bittiği zaman, bizim de takvimimiz uyduğu zaman inşallah gideceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Bol bol haberle geliriz inşallah.
Evet efendim. Ee, konserleri de soralım efendim bu arada.
Elbette, elbette. Çok yoğun bir konser trafiğim var.
Hı hı.
Ee, daha çok kurumsal etkinliklerde sahne alıyoruz. Onlara özel içerik ürettiğimiz için de e, devamlı yeni repertuar ve yeni sahne çalışması şeklinde bütün çalışmalarımız.
Yılbaşını da soralım o arada. Ekleyelim, yılbaşı programınız nedir?
Yılbaşında sahnede olmayacağım. Ailemle geçireceğim. Ee, onun dışında şu anda üzerinde çalıştığımız dört şarkı var. İkisi hazır.
Hı hı.
Ee, inşallah klipleri falan da hazır olduğu zaman dinleyicilerimizle paylaşacağız.
Turneler başladı sanatçılarımızın, biliyorsunuz ki Aleyna Tilki'nin çıkışı da çok olay olmuştu efendim. Ee, varoşluğumdan dolayı beni turnelere davet etmiyorlar dediler ama sizin yorumunuz nedir bu konu hakkında?
Bilgimin olmadığı hiçbir konu hakkında fikrim de yok.
Hı hı.
Ben hiç bilmiyorum.
Hı hı.
Takip etmiyorum.
Sanatçı menajer ilişkileri sorgulanmaya başladı. Menajerlerin sanatçıların sahnelerini e, yazmadığı konuşuluyor. Siz böyle şeyler yaşadınız mı? Sizin
Ben hiç, ben bilmiyorum, bilmediğim konular bunlar. Bize teklif geldiği takdirde biz değerlendiriyoruz. Bunun dışında hani böyle bir e, organik yapının ben bir parçası değilim. O yüzden hiçbir fikrim yok. Çok da takip etmiyorum bugün magazin haberlerini. Ee, üzülerek söylemek <laughs> istiyorum.
kız <laughs> kızlarınızı da soralım çünkü onları çok sık göremiyoruz bu aralar.
Buyurun. Bu akşam göreceksiniz, geliyorlar onlar.
Ne, <laughs> gelecekler mi? <laughs>
Ben ilk kez bu kadar erken hazırlandım ve vaktinde geldim. Ben de inanamıyorum kendime.
Normalde geç kalır mısınız efendim bu tarz davetlere?
Kalır.
Hazırlık konusunda. Ne kadar sürdü?
Çoğunlukla sizi kaçırırım. Siz de beni kaçırırsınız.
Evet.
Hatta yani o kadar geç kalırım ki önden bu kısmı genelde kaçırırım. Ben törene bir yerinden girer ve çıkarım.
Bugünkü hazırlığınız ne kadar sürdü diyelim?
Aynı sorunun benzeri vardı.
Bugünkü hazırlığım e, güzel bir soru.
Ee, saçım galiba yarım saat sürdü.
Hı hı.
Saçım yapılırken makyajımı ben yaptım. Ondan sonra da acele bir şekilde tasarımcı arkadaşım Raşit'e uğradım. Giyindim geldim. Toplamda, e, bir saat sürmemiştir.
Hazırlanırken en zor zorlandığınız alan hangisi? O ayna karşısında mı? Kıyafeti giymek mi? Makyaj mı? Saç mı?
E, kıyafet kısmı olayı önden provalarla oluyor. O zaten hazırlanıyor bir şekilde. Orası daraltılıyor, burası daraltılıyor. Orası zor değil. Bence en zoru o gün kendi makyajımı ben yaptığım için hani günümdeysem her şeyi, e, vakitle halledebiliyorsam benim için yirmi dakika.
Aşırı makyaj yapmadığınızı görüyorum. Çok fazla da tercih etmiyorsunuz.
Bu kadar. Bu benim için çok makyaj.
Bu gece efendim ee, davetlerimizin çoğu transparan hanımlarımız özellikle.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet, bugün üçüncü röportajımızda siz de transparan olunca dikkatlerden de kaçmıyor bu durumda.
<laughs> Ben de dahil ol. Güzel.
Nasıl değerlendireceksiniz bütün bayanlarımızın transparan olması hanımlarımızı?
Ee, şöyle bir şeydir diye düşünüyorum. Herkes bir tasarımcıyla çalışıyor.
Hı hı.
Biz gidip baştan mesela şöyle olsun, dantel giyeyim, transparan olsun demiyoruz. Ee, arkadaşlarımız ki bütün tasarımcı arkadaşlarımız zannediyorum bu gece buraya konuk olan, e, değerli sanatçı dostlarımızın da arkadaşı.
Hı hı.
Onların kreasyonunda ön plana çıkan kumaşlar ve tarzlar genel olarak o senenin modasıyla alakalı diye düşünüyorum. Hani onlar ne hazırlamışsa biz de onlara göre giyiniyoruz.
Hı hı.
Peki pişti olmaktan korkar mısınız? Bunun için ön bir hazırlık, bir çalışma olur mu? Kıyafette veya takılarda veya ayakkabılarda veya çantada.
Hiç umurumda değil. <laughs> Yani çünkü olabilir. Ama herhalde ona dikkat ediyorlardır diye düşünüyorum. Kimi zaman sizin bir, e, davet için giydiğiniz kıyafet bir başka yerde de görülmüş olabiliyor. Benim de başıma geldi daha önce.
Şimdi içeriye girseniz aynı kıyafeti bir başka ünlünün üzerinde görseniz ne hissedersiniz?
Aa, çok gülerim. Yanına giderim. <laughs> Yanına giderim, hemen birlikte poz vermek isterim.
Peki.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler dileriz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, Umut Bey'le küs değilseniz tebrik ettiniz mi? Evlenmişti. Umut Evirgen'i tebrik ettiniz mi efendim?
Umut Evirgen, Alina Boz evliliğinden sonra.
Bir evlilik olmuştu. Küs değilseniz bir tebrik.
Küs, niye küs olayım? Yok, küs falan değil.
Kendisini tebrik ettiniz mi?
Tabii ki elbette burada sizin aracılığınızla tebrik edeyim.
Konuşalım.
Bir fırsat bulamadım ama ortak çok arkadaşlarımız var. Haberlerini aldım. İnşallah çok mutlu olurlar.
Peki, teşekkür ederiz.
Alina Hanım'ı da tanırım. Çok severim. İkisi de çok mutlu olurlar inşallah.
Peki efendim, teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek